Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni çıkan tavuklu Lays'i deneyeceğiz. Kızartma tavuklu Lays'i deneyeceğiz. Evet, hemen tabağımız geldi. Evet, dökelim. Oo, biraz fazla döktük sanki. Şimdi bunu evet, şöyle bir yollayalım. Evet. Lays'imiz nasıl? Pürüzsüz. Güzel bir Lays. Bakın, pürüzsüz. Hemen deniyoruz. Güzelmiş. Arkadaşlar, güzelmiş. Dur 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 dur. Bir dakika. Videoyu bir dakika durdur bakalım. Like attın mı? Abone oldun mu? Yorum yaptın mı? Paylaştın mı? Hiçbirini yapmadıysan hemen kardeşim bir dakika. Hatta bir saniyeni alır ya. Bir saniyede hemen bir videoyu durdurup abone, like, yorum ve paylaşmayı yapar mısın? Güzel kardeşim. Hadi be güzel kardeşim. Hadi. Neyse, devam ediyoruz. Hemen bitiriyorum. Harika. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.